Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte alarko klima soğutmuyor ne yapabilirim sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Klimanızın eğer motoru arızalıysa soğutma yapmaz. Klimanın soğutma sebeplerinden biri de kompresör arızasıdır. Bu yüzden kompresörde arıza olup olmadığına bakılmalı ve arızalıysa kompresör değiştirilmelidir. Klima soğutmuyor ise iç ve dış ünite fanı kontrol edilmelidir. Fanlarda sorun görülürse gerekli işlemler yapılmalıdır. Siz kullanıcı olarak alarko klimanızı birkaç defa klima kumandası yardımıyla resetleyin. Sonra düzelme olmazsa alarko yetkili servislerinden yardım talebinde bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.